Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta 1000 kupa üstü Stu'mu kasıyorum diye bir seri yapacağım. Bu seri tek videoluk olmayacak. Birkaç tane video olacak. Yani 5-6 tane video olabilir. Mesela bu sezonun bitmesine daha ne kadar var? Ha, ne kadar var? Bilmiyorum. Daha yani bir ay civarında bir şey var. Bayağı var. Aşama sezon bitmesine ne kadar kalmış bunu? 8 gün. Evet. Arkadaşlar, videomuza geçelim. Çok zorlanabilirim. Sinirlenebilirim ama yani arkadaşlar, map'imiz bu şekilde, asit gölleri. Arkadaşlar, bu map'te zaten normalde Angelo güzel gidiyordu. Bize arkadaşlar Angelo'ya Wasabi geldi. Ve Wasabi'si olan Angelo'lar hepsi bu map'te oynamaya başladı. Ve neredeyse her maç bir Angelo birinci oluyor. Zaten maçı girince görürsünüz kaç tane Angelo çıktığını. Hiç uzatmadan başladım, zaten girdim maça. Bakalım kaç tane Angelo var. 1, 2, 3. 3 tane Angelo var. Arkadaşlar, bu şey gibi yani Angelo'ların bu çıkma sayıları. Edgar ilk geldiğinde Edgar'ın alınan ne kadar çok alındığını hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Edgar ilk geldiğinde 2021 miydi? Neydi işte. O zamanlar Edgar şey ilk alındığında maça giriyordun. 9-10 tane Edgar. Geri kalan bir tane adam da Colt oynuyordu. Edgar'ları kesmeye çalışıyor. Edgar onun tabii haşlıyor. Hiç kimsenin kostümü yok. Herkes fakir. <laughs> Şimdi bütün Edgar'ların kostümü var mesela yani. Şu Edgar'ın kostümüne bakın, çok güzel. Hiper şarj kostümü. Bende yok mesela. Arkadaşlar, ben şimdi burada hiç sesimi çıkartmayacağım. Bu çalıyı arkadaşlar size durmanızı tavsiye etmiyorum. Aşağıda bir tane çalı var. Eğer maçımıza denk gelirse gösteririm. Aşağıda kare bir çalı var arkadaşlar. O çalıda durmanız çok aşırı safe. Arkadaşlar adamların nereden kontrol edeceğini öğrenip diğer taraflara, üst taraflarından geçebilirsiniz o çalının. Adamlar yani sizi bulana kadar orada yok, gaz gelene kadar orada durabiliyorsunuz. Bir şekilde adamları fake atabiliyorsunuz. Mesela ben şu anda hiç team olmadım. Takım da olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle takım olduğunuz kişiden ulti kasabilirsiniz ama bu Frank bana gelirse benim ya bir şey söyleyecektim de söylemedim. Ya kaçtım mesela şimdi o Frank'ten. O Frank'e dalsaydım beni Chester gibi haşlardı. Angela, sıkma.
Angela sıkma. Angela sıkma. Angela sıkıyor. Angela basma. Angela basıyor. Neyse arkadaşlar, dördüncü olduk. Güzel, iyi. Dördüncülük iyidir her zaman. Çünkü eğer kazanan serisiniz varsa seriniz artı 9 veriyor. Benim vardı. Artı 9 aldım. Arkadaşlar benim hatta Stu'm dikkatinizi çekerim. 11 level bile değil, 10 level. Ve arkadaşlar ben Stu'mu zamanında 1018 kupa yapmıştım. Ay yok, 1118 kupa yapmıştım. Bakın şurada görünüyor. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şurada görebilirsiniz. Ben zamanında Stu'mu 1118 kupa yaptım. Ben arkadaşlar Stu main'im. Stu ile ben arkadaşlar şuradan şöyle göstereyim. Şuradan arkadaşlar şuraya kadar geldim. Şuraya kadar geldim. Bütün kısmı 1000 kupanın üstüne yaptım arkadaşlar. Kolay değil ama çok da zor değil. Arkadaşlar mesela bence 1000 kupa maçı 950 kupaların maçından daha kolay. Yani mesela Kenji ile şu anda girdiğim maçta Kenji ile kolay win alırım. Ya win alırım dedim, dördüncünün üstüne olurum ama Dynamike olamam mesela. <clears throat> Dynamike'la ben 960 kupaya gelmiştim. Yani arkadaşlar size şöyle bir taktik vereyim. Arkadaşlar şu sizin bu karakterdeki çıktığınız en yüksek kupanın sonraki rankının kupası. Yani şuradaki kupadan olmadı. Arkadaşlar şuradaki şu 980'den mesela 20 çıkarttığımız arkadaşlar 980'den 20 çıkartıyoruz. Benim ulaştığım en yüksek kupanın aralığını bulabiliyoruz. Mesela yani 980 ile 660'ın arasında bir şey yapmışım ben yani bu Dynamike'la. Muhtemelen ben 670 kupalarda yaptım, sonra full düştüm. Çok zor karakter ama bazen kolay da olabiliyor. Yani yeteneğiniz varsa güzel karakter, kolay karakter. Böyle arkadaşlar. Eğer benimle takıma eğer arkadaşlar benimle oynamak istiyorsanız ID'm şurada. Durdurup bakabilirsiniz. Şöyle birkaç saniye durayım bir. Tamam arkadaşlar. Eğer birlikte oynamak isterseniz videonun sonunda da 5-10 saniye gösteririm. Neyse devam edelim. Çok lafın kısası arkadaşlar, bu videoda Stu kasacağım. Ve Gösterdiğim gibi arkadaşlar, ben Dynamike'la 660 puan üstüne çıkmışım ama 80 üstüne çıkamamışım. Arkadaşlar, ben bu Finx'e takım alırsam yaşarım ha. Olmadı. Benim bu ağzına sıçar. Ben şimdi şuraya atarsam o fake atıp gidecek. <laughs> Arkadaşlar, trolledim. <laughs> İkinci Finx. İkinci Finx, beni görme, beni görme, beni görme. Ben şuradan uslu uslu kutumu alayım. Abi ultim var, kaçabilirim ama vuramam Finx'lere. Finx'lerin çünkü kalkanı var ya arkadaşlar. Yok ya, kalkan değil de. Yanlarındaki yavaşlatan bilmem ne var ya. Adını bilmiyorum. Ultisi işte. Ondan var arkadaşlar. O çok güçlü. Adamı hasar vurmak için dibine girmeniz gerekiyor. Yani şey, Bull gibi karakter oynuyorsanız çok zor hasar verirsiniz. Ama Edgar'sa normal yani. Ya Mortis zaten, Mortis de normal olmazsa hile gibi bir şey olur yani o karakter. Mortis yavaş ilerler. Hem de inanılmaz yavaş yani. Normal bir yavaşlık da değil. Abi Finx orada. Şöyle sıksam. Arkadaşlar, şöyle fake atacağı yere doğru sıkarsanız eğer atışınızı, gitmez atışınızın değme olasılığı daha fazla olur da. <gasps> Öldüm. O ne kadar kolsuzsun abi sen. Ne kadar kolsuz. Abi abi. Öldüm. Neyse, 5. lig arkadaşlar. Arkadaşlar, 5. olduğunuzda 1100 kupaya kadar şey veriyor. Artı 1 veriyor. Ama 1100 kupa geçtiğinde 0 kupa veriyor. Arkadaşlar, eskiden 750 kupaya geçtiğimizde öyleydi. Oldlar bilirdi. Abi iki tane ustalar ne? Abi ikisi 2024 ustaları bir de. Beni bu maçta kazanma ihtimalim sıfıra yakın. Dynamike, Dynamike, Dynamike. Dynamike. Mortis, dal şuna. Ya ya ya. Arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim şimdi. Bunun gibi salak adamlar, bunun gibi mal adamlardan arkadaşlar uzak durun. Sakın bu salak adamların yanına gitmeyin. Mesela örnekte şu mal Melody. Yani Melody diyorum. Şey Angelo. Angelo var. Daha doğrusu. Hepsi mal arkadaşlar Angelo. Eğer Angelo oynuyorsunuz lafım yok da yani. Oynayanlar da bok. Oynayanlar da hani öyle bir toksik oynuyorlar ki. Lan nasıl ya? O benim kafama atlarsa bu arada kaçamayabilirim. Ulti verirse bana kaçarım ama.
Ulti vereceği de hiç benzemiyor. Şurada dursam desem, Finx'e sıksam desem olmaz. Edgar. Gel abi, ben senden, heh, tamam, şimdi hiç korkmuyorum senden, gel bakayım. Arkadaşlar, Stu'yu oynarken Edgar'dan ultiniz varsa hiçbir zaman korkmanıza gerek yok. Ya şu Colette. Abi team olayım bir. Olursa tabi. Colette lütfen sıkma. Bak iyi ki gitmemişim ben, şuradaki çalıyor. Angelo kontrol ediyor. Arkadaşlar, Angelo aşırı toksik bir karakter oldu. Ben hiç sevmiyorum açıkçası Angelo'yu normal. Kendimi keşfet. Manyaksın sen, manyaksın. Ne? Üçüncü, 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 üçüncü. Bu arada Edgar net öldü. Arkadaşlar benim bir sürü arkadaşım oynuyor da. Arkadaşlar şu Lafrezli var ya. Yani bu adam, bir şey söyleyeyim. Açıkça söyleyeceğim şimdi. Bence bu adam bu hesabı çaldı. Arkadaşlar. Uy. Bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bizim kulübümüze gelebilir misiniz lütfen? Kulüp neredeyse bomboş oldu, boşaldı. Hiç kimse kalmadı. Lütfen arkadaşlar gelir misiniz? Yüksek kupalıysanız eğer veya yüksek kupalı bildiğiniz birisi varsa arkadaşlar lütfen kulübümüze davet edin. Bir iki maç daha geleyim arkadaşlar, sonra videoyu bitiririm. Çok uzun olmaz. Arkadaşlar eğer bundan sonra facecam'li video gelmesini istiyorsanız videoya 10 like bekliyorum. Eğer 10 like gelirse facecam'li videolar atmaya başlayacağım. Arkadaşlar da bu Kenji ne yapıyor ya? Gel uy, abi. Hop hop. Abi abi abi. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Abi abi. Stu ne boş yapıyor ya. Müstik müstik.
Diyor. Arkadaşlar herhalde. Arkadaşlar, Wasabi en zor, çok kötü ya. Arkadaşlar, şimdi sizden iki isteğim var. Eğer facecam'li video gelmesini istiyorsanız 10 like. Eğer Stu kasmamı devam ettirmemi istiyorsanız da 5 like istiyorum işte. Normal 5. Arkadaşlar işte bu şekilde. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun. Kanalıma aboneye ihtiyacım var. Gerçekten. 3 abonem var. Biri babam, biri annem, biri de abim arkadaşlar. Lütfen. Abone. Zor bir şey değil arkadaşlar. Paralı da değil. Yani arkadaşlar bakın, yüksek kupa kasarken team olabilirsiniz de bu dak bana hiç güven vermiyor şimdi, açıkçası söyleyeyim. <laughs> Biliyordum. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada bitireyim ya. Çok uzun olmasın. Birazcık kasmış olduk. Stu'mu. Eğer arkadaşlar Stu'yu kasmamı devam etmemi istiyorsanız 5 like. Facecam istiyorsanız da 10 like. Arkadaşlar, eğer onlardan bir tanesini istiyorsanız Stu 5 like. Stu. Bu da arkadaşlar facecam. Şimdi ekran sonu. Arkadaşlar, eğer Stu veya facecam ile yapmamı istiyorsanız ya da arkadaşlar direkt Stu'yu facecam ile kasmamı istiyorsanız 10 like istiyorum sadece. Düz 10. Arkadaşlar, lütfen videoyu like atın arkadaşlar. Like'a da ihtiyacım var, aboneye de ihtiyacım var, görüntülenmeye de ihtiyacım var arkadaşlar. Neyse. Kendinize iyi bakın ve videoyu da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.